Futbol sevgisinin sınırı ne olmalıdır?
İnsan sevebilir, futbolu sevebilir. Orada sevdiği mutlaka bir şey vardır. Orada bir mücadele vardır, kazanma vardır, gol atma vardır. Gönül boşluk kabul etmiyor. Yani şu sevgiyi şöyle dengeleyelim dediğimizde mutlaka dengelerken onun yerine bir şey koymak gerekir. Gönül boşluk kabul etmiyor çünkü. Ama şu futbol sevgisini bir sevgiyle değiştirmek gerekir. Futbol oynayanlar orada maç yapıyor. İki taraf vardır, maç yapıyor. Mutlaka kendimizi bir tarafın yerine koyup öyle seviyoruz. Hayat aslında baştan sona bu mücadeledir. Maç yapmaktır. Biz mücadeleyi, maçı nefsimizle yapıyoruz. Bazen nefsimiz bize gol atıyor, yeniliyoruz. Bazen biz ona gol atıyor, yeniyoruz. Bu futbol sevgisini nefisle olan maça dönüştürmek gerekir. Oraya bakıp buna dönüştürmek gerekir. O sevgi boşuna değildir. Orada bir kazanma e, sevinci vardır. Dolayısıyla bunu böyle dönüştürdüğünde acaba nefsimle ne kadar mücadele ettim, o ne kadar kazandı, ben ne kadar kazandım? Nefis şeytanla işbirliği yapmış, bununla beraber maç yapıyoruz. O ne kadar kazanıyor, biz ne kadar kazanıyoruz deyip buna bakmamız gerekir. Öteki o futbol maçı bize bir şey kazandırmıyor. Ama bu maçta kendimiz varız. Onun için ne diyoruz? Hayat baştan sona bir mücadeledir. Bununla beraber Allah kitabımızı elimize verdiğinde o hayat filmimizde başrolde biz varız. Kazanmış veya kaybetmişiz. Başrolde olduğumuzu unutmayalım. Bize fayda ya da zarar vermeyen herhangi bir şeyin peşinden koşmak, onu sevmek doğru bir şey değildir. Bundan kurtulmaya çalışmak gerekir. Eğer sevgimiz bize fayda vermiyorsa, bizi meşgul ediyorsa, o sevdiğimizi bize zikrettiriyorsa, bu durumda o vaktimizi, zamanımızı boşuna öldürmüşüz demektir. Ama nefsimizle olan, şeytanla olan maçı düşünürsek, tefekkür edersek, o maçı seversek mutlaka kazanmaya çalışırız ve kazanırız. Yoksa onu unuturuz.
Söyledim, gönül boşluk kabul etmiyor. Onu silerken, o maça olan, futbol maçına olan sevgiyi çıkarmaya çalışırken, dengelemeye çalışırken, onun yerine nefsimizle, şeytanla yaptığımız maçı düşünüp, evet, o kazanma sevincini oradan tat, tadıp, o gönül boşluğunu oradan doldurmak gerekir. Aynı şey mesela bir şeyi sevdiğimizde de bu böyledir. Bunu sevme demek doğru değildir. Bunun yerine şunu sev demek doğrudur. Gönül boşluğu kabul etmediği için sevdiğin her neyse ya da her kimse, onun yerine birini koyman gerekir. Birini koyduğunda o boşluğu doldurmuş olursun. Yoksa o boşluk bize sıkıntı verir. Sorun olur. Eksiklik hissederiz. Evet, o boşluğu inşallah bu şekilde dolduracağız. Nefsimizle, şeytanla yaptığımız maçı düşünüp o maça hazırlık yapacağız. Bununla beraber nefisle, şeytanla mücadele ederken de kazanacağız inşallah. Evet.